Çek. Çek bir daha. Çek. Çek. Çek bir daha. Çek çabuk. Çabuk çek dursun bir daha çek. <laughs> çek bir daha. Çek. Çek çabuk gidiyor.
Ya Allah.
Çek. Çek çek çabuk. Üst üste çek. Ha çek. Tamam yat şimdi. Yat. Yat şimdi. <laughs> Amına koyayım. Hayat daha güzel dursun be.
Şş, tamam tamam bırak daha çekme.
Tamam. Tamam yeter bu kadar.
Adam, adam oldu şimdi bırak onu al eline. Diğerini al eline.
Barış değil Barış.
Adam a- adam oldu şunu abi.
Oo! Affetme.
Adamsın la dursun. <laughs> Amına koyayım ya.
Anne ya.
Ya adam.
O kadar yaptım ya.
Yaktın beni. Su içecek mi?